Merhaba. Estetik diş hekimi, yani dişlerdeki estetik olarak düşünebiliriz. Bu da nedir? E, dişlerimizin ya da yapılacak dişlerin yüzümüzde ya da doğayla uyumu demektir. Burada ne, neler önemlidir? Materyal seçimi önemlidir. Dişlerin şeklinin seçimi önemlidir. Dişlerin yerinin seçimi önemlidir. Hastaya uyumlu olması önemlidir. Ee, işte rengi önemlidir. Ee, kullanacak yeni materyaller var. İşte o materyallerin şeffaflığı, ışığı geçirgenliği, bunlar tabii önemli konulardır. Bir de e, seçilecek diş şeklinin hastanın yüzüyle büyüklüğü ve şeklinin uyumlu olmasıdır. İşte erkek dişleri biraz daha köşeli olabilir. Bayan dişleri biraz daha işte yuvarlak olabilir. Hastanın yüz e, şeklini olabilir, e, uyması gerekir. Bir de altın oran diyoruz. Nedir bu? İşte bir e, orantı olması lazım yüzünde. Mesela iki göz mesafesi arasındaki uzaklığı seçerek ön iki dişin büyüklüğünün tespit edilmesi veya uzaydaki konumunun tes- tespit edilmesi. Bunlara çok, çok dikkat ederiz sevgilerimle.